REBİTEK güvenlik sistemlerinden herkese merhaba. Bugün Teknim Vap 404 serisinde telefon numara güncelleme ve şifre değiştirme işlemlerini yapacağız. Öncelikle şifre cihazımızda bulunan 4 tuşuna 3 saniye basılı tutuyoruz. Sonra mühendislik şifremiz olan 99 99. Ardından birinci numaramız için 0 6 0 1. Başında 0 olacak şekilde birinci numaramızı tuşluyoruz. Ve password tuşuna basıp bırakıyoruz. İkinci numaramız için 0602. Tekrar numaramızı yazıyoruz. 11 hane olacak şekilde password tuşuna basıp bırakıyoruz. Üçüncü numaramız için 0603 ve password tuşuna basıp bırakıyoruz. Programdan çıkmak için çarpı tuşuna, yani X tuşuna 3 saniye basılı tutuyoruz. Evet, programdan çıktıktan sonra şifre değişikliği yapacaksak password tuşuna 3 saniye basılı tuttuktan sonra eski şifremizi bir kez giriyoruz. Ve yeni şifremizi iki kez giriyoruz. Ardından password tuşuna basıp bırakıyoruz. Yeni şifremiz 1234 oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.